Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni dizimiz başlıyor. Bunun için dizileri, bunun için oyun dizileri için like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sıradaki videomuzda sizin size tam tamına bir çarşambaya kadar bir süre veriyorum. Ama pazar günü oğlum asıl senin o senin sopaya karnına vururum ha oğlum bak.
Ben senin kafana.
Oğlum oyun ki videosu çekiyorum. Ve a. Ama olay şu. Bir adam. Neyse arkadaşlar. Dizimizin adı Minecraft Savaşı. Artık ne dünya gelirse.
Hayır. Getiriyorum dedim.
Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim size. Ya arkadaşlar. Ya Granny yazın, Slender'ını yazın. Tam korku oyunu olur da beni. Ama oğlum o kadar da korkunç yazmayın ha. Ne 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 mah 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 mah. Mehmet'e kendine Urfalı durum. Barında kendine. Bak ya şunu bir küfür ederse maalesef bu videoyu yükleyemiyorum. Ya nedeni sorarsanız oğlum ben küfürü kapatamıyorum ki abi. Kapatma sistemi yok, sansür yok içinde abi. Ananı avradı. Abi ne saldırıyorsun? Yanlış lazım. Abi gel lan buraya. Sen benim kime yapmışsın? Abi ben bilerekten yapmadım. Allah'ına kurban olayım. Arkadaşlar ma maalesef şu an yaratıcı moduna birazdan gireceğiz. Çünkü T N T ile bomba falan patlatıyor bölümün sonlarına doğru. Ama abi zombi. Abi o, o benim adamlarım. Seni öldürecekler. Abi ne yapıyorsunuz? Kurban olayım, beni öldürmeyin. Abi, abi yaralayacaksınız beni. Abi, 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 abi.
Abi yapalım.
Abi.
Şimdi abiye.
Oğlum oyunu hiç durduramıyorum.
Sen buraya.
Arkadaşlar şu an oyun durdu ve şimdi size yaratıcı moduna gireceğiz.
Abiye
Hazırsanız. Evet arkadaşlar şu an hayatta kalma modundayız. Ve şimdi birazdan yine hayatta kalmama modunu açacağım. Ve düğmeyle patlatacak bölüm sonu geliyor şimdi. O efsane bölüm sonu. Düğmelere girelim. Böyle patlatacak. Şimdi arkadaşlar o modu açıyoruz. Döndürü dürü.
Dın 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 dın. Yaklaşmayın oğlum ha, bunu patlatırım harbi. Oğlum yapma. Benden size söylemesi lan.
Arkadaşlar.
Ne yaptın oğlum? Yakarım dedim lan burayı.
Ben de yok. Asi.
Ve birinci bölüm bu kadar bitirdi arkadaşlar. Birinci bölüm bu kadar değildi arkadaşlar. Yeniden doğduk. Ananın. Ya arkadaşlar ağzımdan çıkıyor, kusura bakmayın. Oğlum benim acilen şey yapmam lazım. Yaratıcı modumu açıp buradan hemen. Abi benim buradan gitmem lazım. Çünkü siz çok vahşi kişilersiniz ha. Şu adadan bari bir gideyim de oğlum çok karanlık, benim bir yatıya yatma yerim bulmam lazım oğlum ya, bu ne? Ya abi be, benim yatacak kalam yok ya. Bir fakir yatağı bulayım da yatayım Allah aşkına. Abi beyaz yatak ne ya? Ben fakir miyim be? Bugünlük bununla yat evlat. Yarın başka şeylerle yatarsın. He sonunda sabah oldu ya, evime gideyim bari. Ne bakıyorsunuz ya? Ne oluyor lan, havada uçuyorsunuz? He? Öldüklerim. Ya ben de bir gideyim köy arayayım ya. Ya sen bir git. Lan bir gideyim köy arayayım abi ya. Abi bir köy arayayım ya.
Gittin gittin gittin.
Aha ya, bura benim eski yerim değil mi? Ya yok, ben eski yerimi falan izlemiyorum. Demek siz buraya gelirsiniz ha. Ben buraya gece üçte patlatmam mı oğlum? Ben buraya gece üçte patlatmam mı lan? E siz istediniz. Bunu gece üçte patlatmam ama şimdi... Dın, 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 dın. Buranın içinden geçeceğim oğlum. İçinden geçeceğim. Havai fişek ne yapıyor şimdi bize? Bakalım. Hiçbir şey yapmıyormuş lan. Hiçbir şey yapmıyormuş. Boş boşuna aldık. Lan benim çakmağım nerede oğlum? Benim çakmağım nerede? Abi saat gece üçte geldiler, bizi öldürdüler abi. Ne yapaydık? Abi bir haber. Seni var ya oğlum buraya serrim ha. Şimdi oğlum siz göreceksiniz. Gelsinler lan. Gelsinler oğlum. Şimdi şu aylara ben zincir. Dın dın dın.
Gel lan buraya şimdi. Seni zincirleyeceğim lan. Senin o sopana. Ay. Dın dırı dırın rın. Rı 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 rı. Rı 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 rı. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan ben bunları öldürmüştüm. Şimdi canlı canlı göreceksiniz arkadaşlar. Patlayacak mısın lan? Ne yapacaksın şerefsiz? Ne bakıyorsun bana öyle lan? Oğlum sana birazdan gelmesin lan. Gelmesin gelmesin. Sen bana mı saldırıyorsun? Al. Bana kimse saldıramaz. Siz harbi hepiniz ölüyorsunuz ama siz harbi namussuzsunuz. Ya gidin aşağıya ya. Tavşan. Ölün. Lan çocuk zombi orada mı oğlum ya? Hepinize çok üzüldüm arkadaşlar ya. Aa çocuk. Oğlum çocuğumuza bir şey yapma lan. Şimdi hepimiz öldürürüz. Mahmut Usta'ya bile söyleriz. Söyleyemezsiniz çünkü çocuğunuz burada. Lan çocuğumuza bir şey yapma manyak. Lan çocuğunuzu öldüreceğim oğlum. Baba. Ne yaptın oğlum? Bu intikam soğuk alınacak. Bu intikam soğuk alınacak. Arkadaşlar ileriki bölümlerde göreceksiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bunun bu serinin devamı gelecek. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay arkadaşlar.